Psikolektif. Ortak noktamız ruh sağlığı.
Psikolektif Tanıtım Özel. 13 Ağustos 2017 tarihinde yoluna Psikolektif adıyla devam eden, ilk kuruluş tarihi 2 Ağustos 2014 olan platformumuz bu yılın Ağustos ayında 6. yılını doldurdu.
Psikolektif ekipleri: Ünipsikolektif, Serbest Kürsü, Psikokuram, Psikososyal, Psikolektif Çocuk, Psikolektif Dergisi ve Psikolektif Plus.
Uni Psikolektif. Psikolektif'in bileşenlerini oluşturan pdr, psikoloji veya sosyal hizmet bölümlerinde okuyan üniversite öğrencilerinin ruh sağlığı ve eğitim alanında ilgilerini çeken konularda özgün ya da akademik yazılar yazmalarını sağlayan bir içeriğe sahiptir.
Serbest Kürsü. Bu kategori ağırlıklı olarak ruh sağlığı ve eğitim alanı ile ilgili konuların özgün bir bakış açısıyla incelenip yorumlanmasını içermektedir.
Psikokuram. Bu kategori başta psikolojik danışma ve rehberlik, psikoloji alanındaki kuramlar olmak üzere ruh sağlığı alanını etkileyen kuramsal yaklaşımları tanıtmak, açıklamak ve aydınlatmak amacıyla yapılan çalışmaları içermektedir.
Psikososyal. Bu ekip, ruh sağlığı alanının önemli bileşenlerinden biri olan sosyal hizmet bölümüne mensup kişilerin akademik ve özgün yazılarını okuyucularımızla buluşturabilmelerine olanak sağlamaktadır.
Psikolektif Çocuk. Okul öncesi öğretmeni ve psikolojik danışmanlardan oluşan yazar kadrosu ile ebeveynlerin çocukların gelişim özelliklerine dair bilgilendirici içerik üreten, onların daha iyi çocuk yetiştirme açısından merak ettikleri soruları yanıtlamayı amaçlayan bir ekiptir.
Psikolektif Dergisi. Ruh sağlığı ve eğitim alanında araştırma yapmaya ve bilimsel içerik oluşturmaya meraklı yazarlar tarafından 2 ayda bir yayınlanan akademik bir e-dergidir.
Psikolektif Plus Kültür Sanat Dergisi. Ruh sağlığı ve eğitim alanı ile ilgili içerikler üreten 3 farklı disiplin olan sinema, edebiyat ve tiyatrodan beslenerek içeriğini oluşturan e-dergimiz 3 farklı disiplinin sentezini barındırmaktadır. Psikolektif Film, Psikolektif Kitap ve Psikolektif Tiyatro.